Peygamberimiz çıka gelmiş. Dedi ki diyor, siratı geçtiniz mi? Yani kıyamet azabından, cehennemden hep kurtulup siratı geçtiniz mi de bu kadar gülüşüyorsunuz deyince ashab-ı kiram ağlaşmaya başlamışlar. Çok ağlamışlar. Ne yaptık acaba diye. O zaman Peygamberimizin şeyine Cebrail Aleyhisselam yolladılar. Cebrail Aleyhisselam geldi. Dedi ki diyor, ey Habibim, benim rahmetimden niçin ümitlerini kestiriyorsun bunlara? La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetlerinden niçin ümidinizlerini kestiriyorsunuz benim kullarımın? Kullarım benim ferahımla ferah ediyorlar. Benim ümidimle ferah ediyorlar. Evet. Bu ferahlanmak da onların hakkı. Ondan sonra diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayet gelince işte Allah'tan korkmayıp da ona göre gülenler, ona göre bir şey yapanlar o zaman onlara günah oluyor. Fakat böyle Allah'ın verdiği nimetlere, Allah'ın ferahlandıklarına o Allah'ın bir lütfudur onun da. Bu insanoğluna diyor iki türlü şey verildi ki hiç başka mahluka verilmedi. Onda olan zevk de hiçbir şeyde yoktur. Bunlar nedir? Biri ağlamak, biri gülmek. Bazen gülmek ne kadar şey yapıyorsa ağlamak da o kadar içini boşaltıp ferahlandırıyor. Bu insanoğluna has olan bir şey ki aşikara gösterebiliyor. Hayvanlara vursan da dövsen de ne ağlıyorlar. Ne kadar hürmet etsen ne de gülüyorlar. İşte o şeyden onlar mahrumdurlar. Bu insanoğluna öyle işte. Allah'ın rahmetinden ümit kestirme ey Habibim. Gülsünler benim nimetim ferahıyla, benim şeyimle. İşte bir de var ki kötü bir taraf için mesela bir maskaralık eder, bir küfre giden yol olur, orada bir gülüşmeleri olur filan, o zaman şeydir. Evet.
Bir kadının ses gülmesi, başka bir erkeğin gülmesi.
Evet. Allah hepimize affı mağfiret buyursun canım. Allah'ın verdiği nimetleri bilerekten onun şeyine ferah edene Rabbül Alemin onun şeyini vermez diyor. Ona karşılık mükafat verir. Ne gibi? Mesela müminin her hali acayiptir dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Herhangi bir haldeyse acayip halleri var mümin kulların. Nedir? Birinci diyor Rabbim ona rızık verir, nimet verir, sevinir. Allah'a şükreder.
Onun şükrünün ettiği için Rabbül Alemin onlara sual sormak şurada dursun. Le in şekertum le ezidennekum diyor. Hem o verdiği nimetin sualını sormaz, hem şükrettiği için nimeti ziyade eder. Mümine verilen bir acayip hal. Bir de diyor mümine bir kaza gelir, bela gelir, bir sıkıntı gelir, ona da sabreder. Bu Rabbimdandır diyerek de sabreder. O sabrettiği için de ona o kadar büyük mükafatlar verir ki hiçbir şeyde olmayan mükafatı verir sabrı mükafatından. İnnemâ yuvaffes sabirûne ecrehum bi gayri hesap diyor. Sabirinlere, sabredenlere Rabbül Alemin hesapsız diyor onlara sevap veriyor. Ecir veriyor, hesapsız. Demek ki o hali de acayiptir. Ondan sonra müminin diyor şey olursa efendime söyleyeyim bir işte belaya sabreder, nimete şükreder. Bunlar hepsi acayip. Verir Rabbül Alemin, giyinir, kuşanır, şey yapar ya Rabbi. Çok şükür. Bu senin fadlın keremindendir. Çok şükür dediği zaman da onu Rabb'dan bildiği için onda şükür sayılıyor diyor. Her hal insan içindir. Fakat müminin halleri her ne halde olursa hemen Rabbisine döndüğü için onda diyor hepsinde hayır vardır. Acayiptir müminin hali diyor. Bak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Miraç'tan dönüyorken Kaf Dağı'nın arkasından uğramış. Cebrail Aleyhisselam oradan getirdi onu. Bir taife gördüm diyor. Beni görünce diyor, İlahi ya Rabbi sana şükürler olsun. Hamdü senalar olsun diye diyor. Rabbül Alemine şükrü senalarda bulundular. Dedim ki diyor, siz niçin şükrediyorsunuz? Dediler ki bizim peygamberimiz bir vakit kimdi sizin peygamberiniz deyince bizim peygamberimiz Musa Aleyhisselam'dı dediler. Musa Aleyhisselam'dan sonra İsa Aleyhisselam'a kadar geldik. İsa Aleyhisselam'ın zamanında bu Yahudiler Hazreti İsa'yı öldüreceğiz dediler. Bazı öldürdük dediler, bazı astık, bazı kestik diye bin türlü hezeyan söylediler. Doğruluğu yoktu çünkü Rabbül Alemin onu göğe kaldırmıştı. Onlar ne astılar ne kestiler. وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَاكِنْ شُبِّهَ لَهُ. Ne kestiler ne de astılar, ne asıp ne de çarmıha çakabile edemediler. Çünkü Rabbim onun suretine başka birisini döndürdü. Rabbül Alemin onu olduğu gibi göklere kaldırdı. Cebrail Aleyhisselam kaptı, şey yaptı. Biz dediler onun ümmetindeniz. Nereden oldu da buralara gelebildiniz siz dediler. Dedi Peygamberimiz onlara. Biz demişler Bu ümmetin içinde yani hak yolu tutanlardandık Hazreti İsa. Böyle göklere kaldırılınca, ortadan kaybolunca her bir kimse bir şey tuttu, yol tuttu. Fırka fırka ayrıldılar. Her biri bir söz söyledi. Hepsi küfürden yanaydı. Biz doğru söyleyelim dedik, bize hücum ettiler. Bizi öldürecek oldular. Bizi katledecek oldular. Biz bir araya toplandık, bir avuç Müslüman. Aman ya Rabbi bizi bundan şerlerinden kurtar deyince bunlar içinden diyor kaçtık artık, başka çaremiz kalmadı. Kaçınca diyor arkadan düşman, önden deniz, bir deniz kenarına geldik diyor. Yalvarıp yakarıp dururken oradan bir yer açılmış, bunlar içine düşmüşler. Hep böyle topluluk olduğu gibi. Tam 120 gün diyor o şeyin altından yürüdük diyor. O düştüğümüz çukurun bir serdap gibi, bir mağara gibi bir yer olsa gerek. Buradan diyor yürüdük. Yürüye yürüye buraya çıktık diyor. Şeyi açtılar da kaftanın arkasına çıktılar. Rabbim onları öyle şey yaptı. Peygamberimiz baktı diyor. Kimsenin evinde kapı yok. Dedi ki diyor, niçin sizin kapılarınız yok? Dediler ki biz hep birbirimize emniyetliyiz. Ne malımıza, ne ırzımıza, ne şeyimize dokunan kimse bulunmaz. Kapı kapatıp da kilitlemenin ihtiyacı yok demişler. Peki demiş, siz ekin ekiyor musunuz? Ekiyoruz demişler. Peki demiş, nasıl ekiyorsunuz? Ekini ekiyoruz böyle. Allah'a bırakıyoruz. Tam hasat vakti olunca biçiyoruz. Hepsini bir yere topluyoruz ve oraya koyuyoruz. Kimin ne kadar ihtiyacı varsa gidip oradan alıyor. İhtiyacı olmayan kalıyor orada. Herkes ihtiyacına göre o ekin yığınından alıyorlar. Peki demiş, sizde terazi mizan. Terazi mizana hacet yok ki demişler. Herkesin ne şeysi varsa, lüzumu varsa alıyor, parasını koyuyor oraya, gidiyor. Terazi yok, mizan yok, şeyi yok. Allah Allah, bak da ne gibi şey. Ondan sonra <coughs> hayvan besliyor musunuz demiş. Besliyoruz ya Nebiyullah çeşidini. Nerede demiş? Berari'de, ovalarda. Kimin ihtiyacı varsa gidiyor sütünü sağıyor. İhtiyacı olan gidiyor bir koyun getiriyor kesiyor. Olmayan orada kalıyor. Kimsenin ihtiyaçtan fazlasını da şey yapan yok. İhtiyacı olana da niçin alıyorsun diyen yok. O senin bu benim de diyen yok. Hep birden o şeyde yani bir aile nasılsa o şekilde geçiniyoruz. Dedi ki diyor, sizde hasta olan var mı? Hasta olmayız biz demiş.
Niçin, nasıl olur da hasta olunur ya Nebiyallah dediler, ya Resulallah. Çünkü bu hastalık filan çok zaman günaha kefaret içindir. Bir rahatsızlık olur. Mesela o bir günahın ondan affolunur çünkü ahirete çekmeyeceksin onu. Veyahut da o şeyin sebebiyle derecesinin yükselmesi için de verir Rabbim onu, o hastalığı. Biz hasta olmayız dedi. Peki ölülerinizi ne yaparsınız? Ağlar mısınız dedi. Ağlamayız ölülerimize dedi. Dediler bize. Çünkü Rabbim onu verdiği gibi alacak da. Allah'ın emrine biz karşı gelmeyiz. Allah onu öyle istedi. Peki kapılarınızın önüne niçin mezarlarınızı koyuyor? Hep aile, kendi aile mezarını kapısının önüne dizerlermiş. Bunlar niçin böyle kapılarınızın önünde bu mezarlıklarınız dedi. Çünkü ölümü unutmayalım. Bu bir gün bize de gelecek. Gelecek olduğu için de bu ölümün şeysini unutmayalım ki ona göre Allah'tan uzak olmayalım diyerekten diyor şey yaptılar. Dedi ki çocuk doğarsa ne yaparsınız? Kız doğarsa diyor 3 gün oruç tutarlar. Yoksa 3 ay mı velhasıl bir şey. Oğlan doğarsa onun yarısını oruç tutarlar. Allah'a hamd ederler. Niçin kız da daha fazla aşağıda, çok da, oğlan da daha az deyince? Çünkü diyor herkes kızı daha aşağı tutar, şey yapar. Fakat bize verdiği Rabbimin o büyük nimetidir. Onun için biz ona Allah'a şükrederiz ki Allah'tan razıyız. Oğlan doğunca zaten ona göre herkesin sevinci var. Biz de onun yarısını yaparız diyor. Velhasılı diyor böyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şey yapınca dediler ki ya Resulallah bizim Peygamberimiz bize haber verdiydi. Ahir zaman Peygamberi Muhammed Mustafa Ahmed Muhammed. Ahmet geçiyordu arka kitaplarda Peygamberimiz ismi. Muhammed de geçiyordu. O gelecek, Miraç'a gittiği zaman da buradan uğrayacak. Ve sizlerden onu görenler olacaksınız. Biz birbirimize bunu yetiştiriyorduk. Çok şükür Allah sizi bize gösterdi. Hepimiz sana iman getirmişlerden dediler diyor. İman da getirdiler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara şeylerin, İslam'ın şartlarını, bu ümmeti Muhammed'in, müminlerin şartlarını onlara gösterdi, bildi. Ondan sonra diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam aldı. O taraftan getirdi artık Miraç yolunun Mekke-i Mükerreme'ye. Evet. Şimdi demek ki insan diyor Allah'a her şeyi teslim ettiği zaman da Hiçbir şeyden şeyi de olmuyor fazla. Üzüntüsü de olmuyor. Efendime söyleyeyim, Allah'tan ümidini de kesmiyor. Allah onu verecek diyor. Bak, onların hiçbir şeylerinden eksiklik de olmuyor. Çeşit türlü. Allah'a kalbini bağladığın zaman da Rabbül Alemin sana yetiştirir. Ve men tevekkele alallah ve kefa. Kim Allah'a tevekkel ederse Rabbül Alemin onun vekilidir. Onun razıkıdır. Onun koruyucusudur. Evet, herkesin ama tevekkül ettiğin zaman çok başkadır. Mesela bir şeyde çok üzüldünüz. Çok şey yapınca o zaman Allah'a bırak. Bu şey olmayacak gibi ve bu şey ele geçmeyecek gibi. Bu şeyden çok şeysi o zaman Allah'a bırak. Ya Rabbi ben sana tevekkül ediyorum. Sana sığınıyorum. Senden istiyorum. Bak bakalım hem kalbindeki o sıkıntı hafifler hem Rabbül Alemin o senin istediğinden âlâsını verir sana. Çünkü bir kimse diyor bir ümitle geldiği zaman bırakmam. Hiçbir zaman ümidi elden bırakmamak lazımdır. Allah'a güvenimiz tam olacak. Ümidimiz tam olacak. Bu acaba ben evlat besliyorum da benim evlatlarım nasıl olacak filan diye şey yapacağına Rabbül Alemine tevekkül et. Bırak Allah'a. Rabbim sen bizim evlatlarımızı senin istediğin yolda yürüt. Bize de mutiyalardan eyle. Allah'ım dünyada ahirette bizi rezil rüsvay edecek evlattan etme diyerekten dua et ve halis kalbinden bırak Rabbül Alemin şeyine.
Hangi analar var onu götür.
Rabbül Alemin
Hangi analar var onu götür.
Rabbül Alemin onu muhafaza eder. Ateşe düşse yakmaz. Çünkü sen Allah'ın yolunda halis durduğun zaman öyledir. Bir gün gene diyor, Hazreti İsa'nın zamanındaydı. Bir kadıncağız vardı. Gayet takva. Her ne olursa her şeyini Allah'a bırakıyor. O kadar ki hiç kendinde bir şey olmayarak da tevekkül ediyor. Namaza durduğu zaman diyor, dünyasından geçermiş. Bizim gibi galiba Allah. Ondan sonra diyor, şeytan bunun arkasındaymış. Yani şeytan da kimin arkasındadır en çok? En çok Allah'a yakın olan kimselerin arkasındadır. Ne için? Onu bir halledecek, onu kızdıracak, onu efendime söyleyeyim öfkelendirecek veyahut da elinden avucundan alacak, marazlatacak, şöyle olacak, böyle olacak da Allah'a asi etsin diye. Bu kadın namaza durmuş diyor. Tandırda ekmek salmış. Ekmeği de böyle yapıştırırlar fakat o çok çabuk pişermiş. Bu kadıncağız bakmış ki o namaz oldu. Hemen namaz olduğu gibi vaktinde kılması lazım o kadın. Ne isterse olsun. Hemen namaza durmuş. Ekmeği çıkarmaya durmamış.
Komşu kadın sıfatında şeytan gelmiş. Bacım demiş, tandır ekmeğin yanıyor. Nedir sen namazın? Hiç oralı olmamış. Namazı kılıyor. Ah demiş, bu demiş şey şimdi. Ortada çocuğu varmış, emekleyen bir çocuk. Şeytan itmiş onu tandıra düşürmüş. Ondan sonra başlamış feryat edip bağırmaya. Çocuk tandıra düştü, yanıyor. Hiç oralı olmamış. O kadar ki belki o duymadı bile onu. Öyle namaz kılıyormuş. Allah! Bir defacık olsun diye yapalım. Bir defacık olsun. <laughs> Yok yok yapamayız.
Annem böyle diyor yapıyorsa.
Allah, ben hepinizden beterim. Ben kendimi biliyorum ne mal olduğumu. Velhasıl ondan sonra diyor, bu şey yaparken kocası gelmiş. Çocuk yanıyor diye şeytan o komşu kıyafetinde bağırıyor. Komşu kıyafetine girmiş, bağırıyor. Kocası bir de gitmiş çocuğu, aman bakmış kadın namaz kılıyor. Oo, bir huşu içinde. Bakmış ki çocuk tandırın içinde oturmuş. Böyle közleri bir elinden alıyor öbürüne. Bir elinden alıyor öbürüne döküyor. Akık gibi oynuyor diyor çocuk onlarla. O kırmızı kırmızı ateşçiklerle akık gibi oynuyor. Çıkarmamış kocası o çocuğu. Hemen Hazreti İsa'ya koşmuş. Ya Nebiyullah demiş. Bizim evde bir hal var demiş. Bir gelip görsene. Bakmış, baksa ki çocuk oynuyor orada. Hanım namaz kılıyor da. Dedi ki diyor, ondan sonra kadın namazını bitirince çocuğu çıkarttılar. Çünkü artık yanabilirdi. <laughs> Ondan sonra <laughs> dedi ki diyor, ne ibadetin, ne taatın var senin böyle? Ya Nebiyullah demiş, namaz vakti gelince ne işim olursa olsun bırakıp o namazı kılacağım. Allah'ın emri, Allah'ın bize vazife ettiği vazife her şeyden ileridir. Şimdi o her şeyden ileridir ki biz onu işte ekmeği tandıra vurdu, namaza durdu. Ekmek yanacağım demedi. Ondan sonra bu adetim budur diyor. Ne vakit olursa olsun, nerede olursa olsun birinci namazı eda edeceğim. Sen diyor Rabbinin emanetini gözet ki Rabbin da senin bütün emanetlerini gözetsin. Rabbül Alemin ne buyurdu? Ya abdi kun lima ma urid, ekun leke kema turid. Ey benim kulum, sen benim istediğim gibi ol ki ben de senin istediğin gibi olayım. Biz Allah'ın istediği gibi olamıyoruz ki. Biz ne varsa yoksa kendi emrimiz, kendi keyfimiz odur bizimki. Sen benim istediğim gibi ol, ben de senin istediğin gibi olayım dedi Rabbül Alemin hadisi kutsisinde. Evet, birinci bu diyor. İkincisi diyor, elime girene diyor, Rabbim verdi şükrederim. Bu benim kısmetimdir, Rabbim verdi derim, ona şükrederim diyor. Elimden geçene de hiç üzülmem diyor gidene.
Biz şu kadar bir şey getirdik. Ay nereye gitti? Ay ne kayboldu? Ay kim aldı? Ay ne oldu? İşte bırak gitsin gitsin, gelen gelsin. Yok, bizim nefsimiz bize bunu şey yaptırmıyor ki. Bıraktırmıyor ki. Çünkü biz kendimiz biliyoruz. Kendimiz daha becerikliyiz. Kendimiz daha şeyiz. Allah'a bırakıp da o da bu da Allah için oldu. Böyle bırak gitsin diye şey yapmış. İşte budur diyor. Elimden çıkana üzülmem. Elime fazla bir şey gelince de ona da fazla sevinmem. Bu Rabbimin nimetidir. Bunu Allah verdi. Bunu Allah aldı. Bu üç türlü şeyi hiç şeyimden bırakmam diyor. İçime onlardan hiç bir zerre kadar sıkıntı gelmez diyor. Dedi ki diyor, eğer erkek olaydın peygamber olacaktı. O da bir kadındı. Fakat Rabbül Alemin işte ona da bu şeyi verdi. Evet, kadınlardan peygamber olmaz. Fakat kadınlardan diyor Ebu Cehil de olmazmış. Firavun da olmazmış. Evet. Onun gibi ne peygamber olur ne o ikisi ortasındayız biz garipler. <laughs> Evet. Evet. Allah Azimüşşan bizleri hakiki Müslümanlıktan eylesin ya Rabbi. Bu kalbimizi kendi fikrinden, zikrinden başka yerlere sarf ettirip de helak etmesin bizleri. Allah Azimüşşan bizleri halis kullarından eylesin. Kendine has kulu, peygamberine has ümmetlerinden eylesin. Ve bir sirri suretil Fatiha.